Arkadaşlar iyi akşamlar. Uzun zamandır böyle boş muhabbetler serisi yapmıyorduk. Bir şöyle kısa olacak bu. Biraz sohbet edelim. Hastayız. Salgın var. Herkes hasta. Ben de biraz hastayım. Sesim boru gibi çıkıyor olabilir. Uzun zamandır işte bu Stepn'le ilgili falan video yapmıyoruz. Çünkü Stepn'den birazcık çıktım yani. Birazcık dediğim aslında baya baya çıktım da. Yine de içeride bir şeyler bıraktım ki e, hani olur da bir rally gelir, bir şeyler olur. Uygulama kendisini geliştirir, bir gelişme olur. Bir tane şu an yürüdüğüm G S T kazancı için uygun olan ayakkabım var. Bir tane de G M T kazancı için uygun olan ayakkabım var. İki tane G M T kazancı için uygun olan vardı. üç soketli. Onun bir tanesinden bahsetmiştim satacağım falan diye. Satıldı o, mağazaya koymuştum. Bayağı oldu. iki üç hafta önce gitti. Fena da bir rakamdan gitmedi. Onu sola çevirdim ve öyle duruyor. Şimdi Stepn'den genel olarak neden çıktım? Birincisi bu Barn Dog vardı. Bize ilk bu Stepn'i falan tanıtan adam. İşte sohbetler yapardı haftalık falan. Ödüller verirdi. O ekipten ayrıldı. Daha doğrusu kovuldu diyebiliriz. Birçok beğenmediği şeyden bahsetti. Uzun bir float yazdı. O adamı ne bileyim seviyordum ya. Orijinal bir adamdı. O gittikten sonra işte garip garip adamları getirdiler başlara. Ve bir tane adam var Twitter'da. Bayağı etkili birisi. İsmini hatırlamıyorum şimdi. Böyle kripto ile ilgili analizler yapan, cüzdanlara, bütçelere ilgilenen, uygulamaları inceleyen bir adam. David Edgar mıydı neydi? Öyle bir şeydi. Hatırlayacaktır takip eden arkadaşlar. Uzun uzun bir inceleme şeyi yaptı. İşte çekilen paralar nereye çekiliyor falan filan. Önemli bir adamdı bu. Buna cevap falan verdiler ama ne kadar etkili oldu bilmiyorum. İşte çekilen paralar uygulama için şöyle çekildi, yatırım yapılacak bilmem ne falan filan. Onlar da kendilerince bir cevap verdiler. Neyse bir şekilde e, ben süreç biraz kötüye gidiyor gibi gördüm. Kazançlar düşmeye başladı. Walken uygulaması vardı. Onun da birçok videosunu yaptık. Onu da ben zaten kullanıyordum ama buradan çektiklerimi oraya yatırdım. Bir kısmını dışarıya çektim nakit olarak. E, Walken uygulamasıyla kıyasladığım zaman e, daha fazla kazandığımı gördüm. Bu elemanları alıyorsunuz. Videoları var kanalda. İlk defa izleyen varsa. E, yarıştırıyorsunuz günlük. Tabii yarışlar yalandan yarış. Ortalama kazanacağınız belli. Bir gün aşağı, bir gün yukarı. E, o şekilde. Onun ayrı videoları var. Orada elemanlar aldım ve daha iyi kazanıyorum şu an. E, o paranın yarısını dışarıya çıkardığım halde, yarısıyla işlem yaptığım halde Stepn'deki kadar kazanıyorum yani.
Tabii Stepn'de bir aralar bütçeyi arttırmıştık. yirmi enerjiye yaklaşmıştık. Bir sürü uncommon ayakkabılarımız vardı. Gemlerimiz vardı. Dördüncü seviyeler, konfortlar falan filan. Sattık onları. Şimdi gösteririm. Birkaç bir şey kaldı. Site, şey, G S T kazancı için e, iki soketli bir ayakkabı. iki tane düşük seviye gem. Comfort, e, G M T şu an kazanmıyoruz ama hani olur da kazanç yükselirse, G M T fiyatı artarsa, bir şeyler olursa güzel bir ayakkabımız var. Gemleri alıp kazanmaya başlayabiliriz. Yani bu işler hep risk yönetimidir arkadaşlar. Komple çıkabilirsin ama e, bir rally gelir, ulan keşke satmasaydım dememek için biraz bırakırsın. Ben en azından öyle yapıyorum. Bütün yaptığım işlerde girdiğim, aldığım, çıktıklarımda riski dağıtıyorum. Çünkü oluyor yani, sen çıkıyorsun yükseliyor, sen alıyorsun düşüyor falan. E birazını dışarıda bırakırsan o zaman hareket alanın genişler. altı enerjim var bunda. Yine de aslında baktığın zaman yarım saat, otuz beş dakika, yok yarım saat civarı yürüyoruz. Hem yani az da olsa insan yürüyor yani bunun için. Uygulama alıştırdı bizi yürümeye. Hem bir do- ne kadar kazanıyor bundan? Bir buçuk dolar civarı falan mı? Öyle bir şey yapıyor. Hani kaç para yapar? otuz lira için belki yürümezsin ama böyle bir bahanen olduğu için yürüyorsun. Bir de dolar olarak kazanıyorsun. Daha doğrusu G S T kazanıyorsun. Dolar bazında G S T artabilir. Tabii ben G S T'leri bozduruyorum ama çünkü sonuçta G S T kazanmaya devam ediyorsun. Yükselirse sorun yok. En azından düşerse diye sol yapıyorum artık, B N B yapıyorum. Ne, neye denk gelirse kafamda birkaç şey var. Ee, Binance'ın kazan menüsü var. Onunla ilgili bir video yapalım. Kısa bir video yaparız. Yani kenarda duran coinleriniz, tokenleriniz varsa boş boşuna durmasın. Kazanç elde edebiliyorsunuz. Pasif kazanç. Tabii rakam büyüdükçe kazancınız daha çok artıyor. Onu ayrı bir video yapayım. Ben de kenardaki az miktarımı o kazan menüsüne yatırarak oradan takip ediyorum. Daha çok şu aralar Walken'dayız. Başka birkaç uygulama var. Onların mesela şu sweatcoin uygulaması var. Herhangi bir para yatırmıyorsunuz. Bakın ben yürüyüşümden üç Sweat kazanmışım. Günlük reklam var iki üç tane. Onları izliyorsunuz. Böyle beş on kazana kazana gidiyorsunuz. Hiç para yatırmadan kazandığınız bir para. Bir video yaptım. iki üç video önce olabilir. Ona bir bakabilirsiniz görmediyseniz. Bu aralar daha çok şeylerle ilgileniyorum. Dışarıya iş yapmakla ilgili. Freelancer, uzaktan bilgisayarda yapabileceğiniz işler. Bu önemli arkadaşlar. Bu bunu bir hallederseniz, halledersek Ömür boyu rahat ederiz. Çünkü bir bilgisayar bulabilirsin, bir internet bulabilirsin. Ve yapabildiğin bir iş, herkesin yapamadığı ya da ne bileyim zamanı olmadığı. Herkes belki fotoğraf çekebilir ama sen bir makineye daha güzel çekip onu Photoshop'ta editleyip meditleyip adama hazır sunarsan adamın vakti olmayabilir veya senin kadar güzel yapamaz. Ne bileyim ses, seslendirme yapabilirsin. Bununla ilgili bir video yapacağım. Belki bir iki video sonra olabilir. Takip ederseniz, bildirimleri açarsanız o zile tıklayın. Karşınıza düşer veya müsait değilseniz sonra izle dersiniz. Ee, dışarıdan bir sabit, sabit demeyelim de en azından iş yaparak para getirisi sağladığınız bir iş lazım arkadaşlar. Yani şey düşünmeyin ya bu işte bir uygulama var çok kazandırıyor. Yarın kazandırmayabilir. Kriptoya yatırdım çok kazandırıyor mesela falan. Kazandırmayabilir. Ama bir iş yapıyorsanız, bir, bir içerik üretiyorsanız, bir hizmet sunuyorsanız bunun getirisi her zaman olur. O yüzden özellikle genç arkadaşlar mümkünse uzaktan, mümkün değilse part time giderek bir yerlerden bir şeyler yaparak azar azar bir sabit gelir oluşturun. Sonrasında dışarıdan da böyle uzaktan veya değişik bu kazan uygulamalarıyla, kriptoyla bir şekilde nasıl ilave yan gelir sağlayabilirim. Sadece bunlar olması gerekmiyor da biz daha çok bunlarla ilgili içerik yaptığımız için onlardan bahsediyorum. Senin başka bir yeteneğin vardır. Dışarıda onu kullanıp yan gelir elde edebiliyorsundur. Mesai, ekstra zaman harcayıp. O da olabilir. Ama bu işin formülü gelecekte de olan o gözüküyor. Bizim belki biraz zamanımız geçti ama genç arkadaşlar uzaktan iş yapmayı bir hallederseniz ömür boyu rahat edersiniz. Bu da neyle oluyor? Kendini geliştirmekle, bazı kazanımlar elde etmekle, özellikler, ne bileyim bilgisayar uygulamaları olsun, başka birçok şey olabilir. Kendinizi geliştirip bir yetenek kazanırsanız kurslara gidin, ne bileyim bedava kurslar oluyor. Yazılım, yazılım biliyorsanız çok ileriye gitmiş olursunuz. Dijitalde bir şeyler yapabiliyorsanız, çizim yapabiliyorsanız, ne bileyim tasarım yapabiliyorsanız, fotoğraf, film çekiyorsanız, içerik oluşturuyorsanız bir sürü şey var. Bunları yaptığınız an olay bitmiştir. Evet, yürüyüşümüz bitmiş bu arada. Onu bir durduralım. seksen G S T kazanmışız. E bunun tamiri falan da var. Kutuları açmıyorum artık. Kutular, küçük kutular düşüyor. Luck olayına girmedik. Ayakkabımıza bir bakalım. İki tane e, şey soketi var. Efficiency. Bir tane comfort. Comfort'u açıp takmamışım bile. Yani mümkün olduğunca az yatırım yaparak buradan azar azar kazanıyorum. Yani comfort bir tane soket taksam H P değerim daha yavaş azalır ama çok da umurumda değil.
Bir tane de Luck, yani bu ayakkabıyı özellikle seçtim. Base puanları da fena değil gördüğünüz gibi. Ee, ama mesela on dokuz yirminci sev-, seviyeye yükseltmem lazım Luck soketinin açılması için. Ama önemsemedim yani, kutuları açacağım ne dedi. Zaten kutularda çok bana enerji kaybettirdi, zaman kaybettirdi. Hiç kutu açmasaydım şu an daha iyi durumda olabilirdim belki. Evet, bu ayakkabımız böyle. Uncommon bir ayakkabı G S T kazancı için. Şu ayakkabımız da eskiden beri kullandığımız Comfort kazancı için üç soketli, bir tane de laklı olan. Bu da güzel bir ayakkabı. Bunu da öyle saklıyorum. İlerleyen günlerde bir gelişme olursa diye. Bir tane de yine başka ayakkabı. Basit bir ayakkabıyla üç ayakkabı yaptık ki dört enerji olsun. İkisi de uncommon olduğu için altı enerji olsun. altı enerjiyle böyle yürüyoruz. iki yüz otuz bir G S T'miz olmuş. Böyle G S T transferinde beş G S T kestiği için iki üç günde bir gönderiyorum. Çünkü her gün göndersem zaten az bir şey kazanıyoruz. Sonra onları da Sol, B N B, Ethereum, Bitcoin ne istiyorsan yapabilirsin. Ee, Stepn böyle arkadaşlar. Stepn'de gidişat kötü gibi gözüküyor. Düzelir mi? Düzelirse ka-, kaybımız yok. Ayakkabılarımız var. Alırız soketleri moketleri. Devam. Biraz da enerji arttırırız. O yüzden bu şekilde devam ediyor. Yani baktığınız zaman G S T yüzde dört artmış gözüküyor ama sıfır virgül sıfır on beş, yani yüz G S T kazansam bir buçuk dolar. Şu an ben bu ayakkabılarla işte kaç kazandım? seksen mi kazandım? yetmiş mi kazandım? Tamiri var, bilmem nesi var. Ayakkabının yıpranması var. İşte hesaplayın siz ona göre. Soketleri arttırılabilir ama dediğim gibi para yatırmak istemiyorum. Ee, başka B N B fena değil, iki yüz yetmiş altılarda. Sterlini takip ediyoruz. yirmi üçe doğru yaklaşmış. Bitcoin bakın sessiz sedasız ne zaman on yedi bin üç yüzlere kadar gelmiş. Bu iş böyle olur arkadaşlar. Birden yardıra yardıra gitmez. Birkaç gün takip etmezseniz bir bakarsınız yirmi olmuş, yirmi beş olmuş. Aşağı da gidebilir ama böyle çaktırmadan. Öyle herkesi kazandıra kazandıra gitmez. Walken, o bahsettiğim uygulamamızın sıfır kırklara yakın. kırk, kırk bir, otuz dokuz küsür. Bu aralarda gidiyor. Walken'ın şu yönünü seviyorum. Yani sana ekstrem bir hareket yaşatmıyor. Stepn'de bunun cezasını çok çektik. Ee, birden bir yenilik gelir ve ayakkabının değersizleşir mesela. Elindeki gemler değersizleşir. Bazıları çok artar. Onları almak istersin, çok para harcarsın, bilmem ne falan filan. Bunda elemanların fiyatı aşağı yukarı aynıdır. Onunla ilgili bir veya iki önce Walken uygulaması diye detaylı bir video yaptım. Bilmiyorsanız veya bilmediğiniz konular varsa onu izleyebilirsiniz. Bütün uygulamayı anlatıyorum orada.
Elemanların fiyatı aşağı yukarı aynıdır. Ee, çok öyle ekstrem bir yenilik, değişiklik gelerek seni zarara soku-, sokacak bir durum yok. To-, token'in fiyatı Walken aşağı yukarı aynıdır. Hep sıfır kırklarda gezer. Yani tavsiye ederim bunu. Hareket et kazan veya ne bileyim internetten para kazanma uygulaması arıyorsanız Walken güzel. Uzun zamandır kullanıyorum ben. E, rankım yediymiş. Aslında sekiz veya dokuzdu önce. Sonra sekize düştü. Sonra bilmem. İşte son on günlük para ortalaması var şurada. Ona dikkat ediyor. Benim bin altı yüz altmış yedi olmuş. Ee, orada fazla para tutmadığım için rankım şey değil. Aslında onu bir onuncu seviyeye gelip, e, çark çevirmede bu etkili oluyor. Hatta çevirelim bir tane. Yok. Biraz sonra şey yapacak. E, güncelliyor her gün belirli saatte. E, o zaman benim rankım sekiz dokuz olabilir. Çünkü şu elimdeki para miktarı son günlerde biraz arttı. Ortalamasına bakıyor işte. Onları anlattım diğer videoda. Neyse. Bu böyle. Başka Sweatcoin'den bahsetmiştim. O bu uygulamamız. Mesela iki x adım etkinliği yaptım yirmi dakika boyunca. Oradan iki kat adım veriyor. Stepn'i kullanıyoruz. Binance'ı o kazanma yöntemini yapayım bir video. Oradan işinize yarayacağını düşünüyorum. Kripto paranız kenarda duruyorsa boşuna durmaması için, e, getiri sağlaması için bir yöntem. Gayet de kolay. Başka? Başka bir şey yok. Dediğim gibi şeylerden bahsedeceğim. Onun ayrı bir videosunu yaparım ama bir şey yaparak, iş yaparak veya internet üzerinden uzaktan iş yaparak nasıl para kazanabiliriz? Bir site, yani birçok var da birkaç tanesini ben size, e, detaylı bir şekilde göstereceğim. E, İlla ki bir yeteneğiniz vardır arkadaşlar. Bir yetenek elde etmek zorundayız. Kazanmak istiyorsak, yaşamak istiyorsak. Zaten işe giderken de ne yapıyorsun? Normal bir işe giderken ben şunu şunu yaparım diyorsun değil mi? E bunlar uzaktan yapılabilirse müthiş olur. Adamlar görüyorsunuz. Karşınıza illa gelmiştir. Dünyayı geziyorum. E nasıl yapıyorsun? Uzaktan iş yaparak diyor. Laptopunu alıyor. İnternet illaki bir yerlerde buluyor. Ve uzaktan iş yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Tabii gittiği yerlerde de, yerel ortamlarda da iş yapabilir. Ne bileyim. Bir şekilde hallediyor. Hep bahsediyorum bahsediyorum artık söylemeyeyim de. Takipçiler varsa hep aynı şeyi söylüyor diyecekler. Başka videolar yapacağız. YouTube'dan para kazanma özellikle en fazla odaklanacağımız konulardan birisi. Belki onu uzun süre yapacağız yani. Detaylı detaylı anlatacağım bir sürü detay var. Yani o konu çok ağır olduğu ve uzun olduğu için tabii konuyu bilmeyenler için çok basit gibi gelebilir. Ya YouTube'dan işte kazanıyorum video falan. Öyle değil. Ee, ağırlığından dolayı kafamda böyle bir tasarlıyorum ediyorum nasıl yapalım diye.
Onu yaptığımız zaman birçok kişinin de para kazanabileceğini düşünüyorum. Taktikler var. Yapılacak çok şey var yani. Öyle şey değil kesinlikle. Ya işte internetten para kazanıyorum. Video atıyorsun iki tane saçma sapan bir şey yapıyorsun, para kazanıyorsun. Öyle değil. Kesinlikle kolay yoldan bir para kazanma değil. İnternetten para kazanma hiçbir zaman kolay yoldan para kazanma değil arkadaşlar. Sadece hani bir tutturursun bir kere. O da şans oyunu gibi bir şeyse bir kere tutturursun, bir daha tutturmazsın. Bu para kazanma değil zaten. Gidip kumar oynamak gibi bir şey olur. Bize böyle sürekli garantiye yakın diyeceğimiz düzenli bir gelir sağlayabilecek bir sistem lazım. Biz de onu kurmaya çalışıyoruz zaten. Kanalda da bununla ilgili birçok video var. E-ticaret platformları, kanalı yani sadece belirli bir program için takip ediyor olabilirsiniz. Şöyle bir gezerseniz oynatma listelerine bir bakın. Farklı farklı konular var. Ya ben bu konuda hiç ilgilenmiyorum demeyin. Bir bakın. Kafanızın bir köşesinde kalsın. Çünkü benim çok oluyor böyle. İlgilenmediğim bir şeyi hiç önemsemiyorum. Sonra da birkaç sene sonra ulan bunu ben duymuştum ya, keşke bir ilgilenseydim diyorum. Sizin de böyle e, önemsemediğiniz ama önemli olan konular olabilir. Evet, neyse. Fena olmadı, bir sohbet etmiş olduk. Bu sohbetleri biraz arttıralım. Ben de karşımda sanki siz varmışsınız gibi sohbet ediyorum. Güzel oluyor. Sorular soruyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz. Merak ettiğiniz şeyleri sorular, yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Fikirler varsa sunabilirsiniz. Şöyle şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Birbirinizle iletişim kurabilirsiniz. Ne bileyim, iş yapın, grup olun, bir araya gelin, fikir birliği yapın. Ee, benim de birkaç bu konuyla ilgili yine fikrim var. Bir ekip oluşturup bir şeyler yapılabilir belki. Bir arada olan arkadaşlar bunu kendi aralarında da yapabilir. Küçük bir yerde toplanıp işte içerik üretmek, ne iş yapabiliriz, fırsatları kovalamak. Bir tane bilgisayar yeter, bir internet yeter. Neyse arkadaşlar, durum bu şekilde. Takipte kalın. O şeye basmanız önemli. Çünkü arada kaynıyor videolar. YouTube'un değişik bir şeyi var. Ee, bazen önermiyor veya önünüze çıkmayabilir. Güzel videolar araya gidiyor. Zile basarsanız görürsünüz. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.